İki nokta arasına eşit büyüklükteki kuvvetlerle gerilmiş, aynı maddeden yapılmış ve aynı kalınlıktaki X, Y, Z tellerinin uzunlukları ve titreşim genlikleri aşağıdaki çizelgede verilmiştir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? bir. X ve Y tellerinden çıkan seslerin frekansları eşittir. Bakıyorum uzunlukları aynı. Titreşim genliği enerji ile alakalıdır. Uzunlukları aynıysa o teller titreştirildiğinde çıkacak frekans aynıdır. Yani ses frekansı aynıdır. Bir doğrudur. iki. Y telinden çıkan ses Z telinden çıkan sesten daha ince işitilir. Uzunluğu kısaldıkça sesin frekansı artar. Yani telden çıkan sesin frekansı artar. Bu nedenle Y telinden çıkan sesin frekansı Z'den daha incedir. Frekansı çok büyüktür. iki doğrudur. üç. Z telinden çıkan ses X telinden çıkan sesten daha gür işitilir. Bakalım, gürlük dediğimiz olay titreşim genliği ile alakalıdır. Titreşim genliği büyük olan Z, X'ten daha gür işitilir. Doğrudur. Cevabımız bir, iki, üç E seçeneğidir.